Merhaba arkadaşlar, E B X kanalına hoş geldiniz. Bugün Vodafone'lular için beş gigabaytlık bir kampanya ile geldim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Her beğeni benim için büyük bir destek niteliğindedir. Anlayışınız için teşekkür ederim. beş gigabaytlık büyük kampanyamıza geçelim. Size açıklamalarda vereceğim linkten bir tane uygulama indireceksiniz. İndirdikten sonra uygulamaya giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra sağ altta bulunan başlatma butonuna basıyoruz. Bizden, geliştirici seçeneklerden sahte konum açmak için erişim izni istiyor. Sizde açıksa şayet, bunu yapmanıza gerek yoktur. Açık olmayanlar için nasıl açılacağını gösteriyorum. Uygulamadan çıkıp telefon ayarlarına giriyoruz. Telefon hakkında. MIUI sürümü yazısına on defa seri şekilde tıklıyoruz. Evet, geliştirici seçenekler açıldı, çıkıyoruz. Altta, ek ayarlara giriyoruz. Aşağıda geliştirici seçeneklere. Oradan da en altta bulunan sahte konum uygulamasını seçine basıyoruz ve indirdiğimiz uygulamayı seçiyoruz. Tamamdır. Buradan çıkıp uygulamaya dönüyoruz. Sağ üstteki üç noktaya basıyoruz. Sonra Search'e basıyoruz. Birinci kısma otuz yedi nokta yedi sekiz üç sıfır üç dört. İkinci kısma otuz altı nokta sekiz üç sıfır altı beş dört koordinatlarını giriyoruz ve başlat diyoruz. Burası da tamamdır. Uygulamadan çıkıp şimdi ise Vodafone yanımda'ya giriş yapıyoruz. Altta bulunan Tobi seçeneğine basıyoruz. Buradan, bağlantı sorunu yazıp gönderiyoruz. İnternet seçeneğine basıyoruz. Evet.
Gelen konumu seçiyoruz. Evet, aşağıda gördüğünüz gibi, bu bölgede geçici yoğunluk olduğunu ve telafi olarak beş G B hediye internet hattımıza tanımlayabileceğimizi bize bildiriyor. Buradan evet diyoruz. yirmi dört saat içerisinde hediye internetimiz hattımıza yüklenecek. Evet, geldi bile. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, kanalıma abone olup bildirimleri açarak gelecek olan kampanyalardan ve fırsatlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, bay bay.